Videomuzda Lego'nun polis arabasının incelemesiyle sizlerle beraberiz arkadaşlar. Lego'nun polis arabası arkadaşlar. Ee, böyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Lego'nun polis arabası böyle arkadaşlar şekli arkadaşlar. Ee, ben arkadaşlar yüz altmış bir parça. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çekerek gidebiliyor. Daha da uzaktan da yapalım. Ee, şöyle arkadaşlar. Daha da uzaktan da yaptığımız zaman şöyle göstereyim. Bu da arkadaşlar e, Lego Teknik serisinin bugün e, sizlerle müthiş bir video. bin yüz T L'lik arabayla yüz altmış T L'lik Lego kıyaslamasına hoş geldiniz diyorum. Efsane bir video e, olacak. E, evet arkadaşlar. Bunu da şimdi çekişini yapalım. Şöyle arkadaşlar böyle uzağa gidiyor. Bir tık daha uzağına gidelim arkadaşlar. Ee, şöyle biraz daha getiriye gidelim. Hesabımızı yüz altmış T L'lik koyalım arkadaşlar. Buradan arkadaşlar ya atıyorum. Şöyle atımımızı yapalım. Evet arkadaşlar böyle gitti, yine aynaya kadar gitti. Şimdi arkadaşlar ee, bu burada dursun arkadaşlar. Diğer uzaktan kumandalı arabamıza getirelim. Bunu arkadaşlar tabletlerinizi, telefonlarınıza, iOS, Android telefonlarınıza rahatlıkla bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle önümüze getirdiğimiz zaman gerçekten büyük. Ee, altı yüz yetmiş parçalık bir Lego arkadaşlar bu. altı yüz yetmiş parçalık bir Lego gerçekten güzel bir ürün. Ee, şöyle göstereyim de sizlere şurada yapayım. Arka planda renkler uyuyor arkadaşlar. Şöyle aynaları var arkadaşlar. Aynasını düzeltelim. Aynalarında şöyle görmüş olduğunuz gibi Speed yazıyor arkadaşlar. Böyle Speed yazısını arkadaşlar ben de görmüş olduğunuz arkadaşlar. Speed yazısını yazı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada efsane bir motoru var arkadaşlar. Bu motorun zor olması lazım. Benim bilen daha iyi bilen bir arkadaşım var. Ee, ismini söylemeyeceğim tabii ki de. Ee, e, stick yazıyor arkadaşlar. dört tane stick yazısı var. Farları arkadaşlar, motoru açırıp kapanabiliyor önde. Ee, i sekizin arkadaşlar böyle bagajında boş. Elektrikli olduğu için arkadaşlar bazı arabalarda böyle. i sekiz arkadaşlar en sevdiğim arabalardan bir tanesi. Hayalimdeki araba. Ee, ondan sonra arkadaşlar böyle yapabiliyorsunuz. Şuradan da şunu kapatalım arkadaşlar. Ee, ondan sonra burada Top Gear yetmiş yedi Fold Gear Oil arkadaşlar. Burada yağ koyabilirsiniz. Yağ konabilir diyor. Ee, böyle yarışı tekerleri de bu şekilde arkadaşlar. İçin arkadaşlar biraz da bu şekilde. Bunu da açalım.
Ya buradan açılıyor arkadaşlar. altı tane pil alabiliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi teknik seviyesi olduğunuz gibi teknik parçalarını görüyorsunuz. Burada gidebilmesi için mekanizmaları mevcut. Ee, göre tekerleri de arkadaşlar kirlendi. Kapısı arkadaşlar açılıp kapanamıyor. Burada mükemmel kablolarını bağlamış olduğumuz şekilde motoru var. Motorun ışığının renkleri yanıyor. Ee, arkadaşlar bunu birazdan da kullanacağız tabii ki de. Ee, yetmiş yedi arkadaşlar arka farları da bu şekilde arkadaşlar. Videosunu çekmiş olduğumuz arkadaşlar Tab S altı Lite ile beraber e, bu güzelim arabayı arkadaşlar sizlerle beraber kıyaslayıp derinlik kıyaslamasını yapmış bulunacağız arkadaşlar ve bir tane de Lego'muzu kıyaslayacağız. O da gerçekten çok güzel bir video. Evet arkadaşlar, şimdi tabletimizi açalım. Evet arkadaşlar, tabletimizin şimdi şurası yok, videosunu da çekmiştik zaten. Buradan arkadaşlar Kontrol Plus'a geliyoruz. Lego Teknik arkadaşlar. Şunu da şöyle getirelim arkadaşlar. Lego Teknik Kontrol Plus. Arkadaşlar büyük bir ekran on nokta bir inç olması lazım bu tabletin boyutu. Top Gear arkadaşlar. Buradan Rally Car. Ee, ondan sonra dört dört X Tram. Ondan sonra burada Liebherr R dokuz bin sekiz yüz Excavator. Excavator arkadaşlar çok güzel. Bu arkadaşlar yeni gelmiş R C Buggy. Ee, bunu aşağı şöyle göstereyim size. Açtığınız zaman R C Buggy. Ee, böyle size Bluetooth'la ve konum bağlamanız gerektiğini söylüyor ya da ee, mesela şuradan çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bunu kapatıp bir daha yapalım. Uygulamayı kapatalım arkadaşlar. Ee, bir daha yapalım. Ya arkadaşlar bir daha yaptığımız zaman şöyle kalemle göstereyim mavi. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar mavi kalemi. Arkadaşlar buradan aynen R C Buggy direkt çıkalım arkadaşlar. Ee, buradan ee, ya da mesela Volvo'ya girelim. Ekskavatör'e girelim arkadaşlar benim. Ben aslında çok sevdiğim ekskavatör ve e, ekskavatör arkadaşlar şöyle göstereyim. Elebilerin R dokuz dokuz bin sekiz yüz modeli ve arkadaşlar bu dört çarpı dört X-Trim'in turuncu müthiş modeli arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar buradan geldiğimiz zaman biz mesela Volvo'ya girdiğimiz zaman da yine konum e, ve Bluetooth bağlantısı istiyor arkadaşlar. Konumla Bluetooth bağlantısı istiyor arkadaşlar. Buradan da şöyle şöyle yine uygulamayı kapatıp çıkmışlar. Biz bir kendi arabamıza gidelim. Şimdi şuradan kendi arabamıza gidelim. Lego Control Plus'tan arkadaşlar Lego'nun kendi arabası var. Oradan da katalogları inceleyip bu güzelim modellere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lego Control Plus'tan arkadaşlar kendi arabamız olan ee, buna gidiyoruz arkadaşlar. Kendi arabamıza gidiyoruz arkadaşlar. Hı. Açılsın. Bluetooth ve konum bağlantısı istiyor. Hemen telefonumuzdan Şunu silelim. Ee, e, Bluetooth açıyoruz arkadaşlar. Şuradan da e, konum açıyoruz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar geldi. G P S konum açıyoruz arkadaşlar. Güncellemenin mevcut diyor. Buradan arkadaşlar açtık arkadaşlar. Buradan görmüş olduğunuz gibi motorunu açıyoruz. Beyaz bir ışık bakın yanıp sönüyor. Beyaz bir ışık yanıp sönüyor. Bağlandığı zaman sönen ışığımızın rengi mavi olacak. Ee, bağlandığı zaman arkadaşlar. Bundan da açıyoruz aynı şeyde Bluetooth'u. Ne? Konum arkadaşlar açıyoruz. Çıkalım şuradan. Arkadaşlar kalemi yapalım. Yine elim geldi kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradan büyütelim şurayı. Buradan arkadaşlar konumumuza geliyoruz. Konuma da geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi açıldı gösteriyor. Şimdi birazdan açıldı gösterecek. Konumumuzu arkadaşlar yere koydum. Burada tekerleri hareket etmeye başlayacak. Yere koyduğumuz zaman şuradan ok işaretine basıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi tuşuna basmamızı istiyor. Yine beyaz yanıp sönüp ondan sonra mavi ışığımız yanacak arkadaşlar. Şuradan şöyle göstereyim. Şuradan şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. Şuradan şöyle yeşil bir arkadaşlar. Var arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz yeşile basıyoruz. Beyaz yanıp sönmeye başladı ve görmüş olduğunuz gibi mavi. Evet arkadaşlar yere koyuyoruz. Yere koyuyoruz arkadaşlar rengi. Tam da arkadaşlar bunda videosunu çekmişim arkadaşlar. Yere koyduk arkadaşlar. Bunların da arkadaşlar videoları geldi. Mini gibi televizyon gibi birbirinden güzel e, videolar ve mermer, J B L Go, J B L e, Gokin'de videosu gelişir. Evet arkadaşlar şöyle tekrardan göstereyim. Ve uygulamasına geldik arkadaşlar. Şu an düz moddayız. Şunu parlaklığını sona getirelim. Şöyle parlaklığını sona getirdim. Şu an arkadaşlar aynen. Şöyle düz moddayız arkadaşlar. Buradan arkadaşlar R yapıyoruz arkadaşlar. Bakın R yapıyoruz. Gidiyor arkadaşlar böyle geriye doğru. D yapıyoruz arkadaşlar. Beni çok en çok heyecanlandıran video arkadaşlar. Artık en çok heyecanlandıran videomuz ee, en uzun videomuz arkadaşlar. Ee, şey değil. Çanta videosu değil arkadaşlar. Bu arkadaşlar bakın böyle gidebiliyor arkadaşlar. Buradan bir, iki, üç. Bakın R, N, bir, iki ve üç olunca arkadaşlar böyle iyice hızlanıyor. Şöyle geriye iyice gidelim. Bakın şöyle geriye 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 gidelim.
Ondan sonra arkadaşlar böyle yaptığımız zaman üçte arkadaşlar böyle en maksimum hızı görmüş oluyoruz arkadaşlar, çarptık. Şimdi R'ye gidelim arkadaşlar. Buradan stick stick arkadaşlar, burada yazan ve e, önünde yazan stick yazarı var ya arkadaşlar. Şöyle biraz da geriye almış oldum. E, şöyle kumandasını arkadaşlar şöyle göstereyim nasıl yapıyorsunuz deyince buradan arkadaşlar yapıyorum. D'ye bastığım zaman gidiyor. R'ye bastığım zaman geliyor. Buradan otomatik ve düz yapabilirim arkadaşlar. Sesini açalım. Sesini daha ayarlayalım. Ee, kablo sadece daha açacak. Evet. Kablo gelecek arkadaşlar. Böyle arkadaşlar sesini açalım. Böyle motor sesi geliyor buradan. Ee, ve böyle oluyor arkadaşlar sesini. Şimdi kapatalım. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Burada mesela yanında kilometre böyle H'tan hızını da gösteriyor arkadaşlar. Şurada bakın kilometre böyle H butonu da var arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar bu şekilde ee, şöyle D'den gidiyor ve R'den de gidiyor. Bu da otomatik arkadaşlar. Şöyle gidiyor arkadaşlar. R'de biraz yavaş gidiyor ama D'de bir, iki arkadaşlar tatilin üstünden geçti. Tatilin üstünden geçti arkadaşlar, böyle şeyden de. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefondan da bağlayabilirsiniz. Hatta o yüzden telefonda Bluetooth'unu açmıştım. Telefonun Bluetooth'unu açmışım arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan e, direksiyonu da şöyle göstereyim. Mavi bir şey arkadaşlar. Buradan geldiğimiz zaman e, şuradan şuradan da göstereyim. Şunlar açılmıyor. Buradan ana sayfaya girebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Anahtar butonundan ses açma, dil ayarları. İşte dil ayarları, ben İngilizce yaptım. Türkçe var mı? Türkçe yok. Şöyle büyükten göstereyim. Türkçe yok arkadaşlar. Ee, yani olan diller bu şekilde Danimarka, İspanyolca falan arkadaşlar. Ben İspanyolca görmüştüm. Ne Almanca? Şu Almanca da bakalım, Almanca mı? Almanca yoksa. Almanca, Almanca var arkadaşlar tabii de. Şöyle aşağı çıkalım. Burada sorularınızı sorabileceğiniz buton. Buna bakalım. Bu arkadaşlar imperial metre, metre kilometre mi? Fire miles mı? Miles arkadaşlar. Amerika'da kullanılan e, kilometre birimi. Bunlar işte daha az oluyor. Mesela üç yüz bin kilometre, yüz seksen bin kilometre oluyor. Bunda yüz seksen bin kilometre, yüz seksen bin kilometre aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. Şurada da diğer modlarını göstermişim. Şimdi arabamıza rally moda gidelim. Burada modlar bölümü var. Burada modlar bölümümüze geldiğimiz zaman Bize bir şey veriyor arkadaşlar. Bunu da yapacağız. Ondan sonra yine buralarda dokunamıyor. Mesela bir modlar veriyor arkadaşlar. Burada bir bize bir harita veriyor. Bu haritadan gitmemizi istiyor. Ee, şöyle mesela buna bastığımız zaman ben bu haritaya şimdi gitmeyeceğim ama şunu göstereceğim örnek olarak. Şöyle ready diyor. Başla. Ready'ye bastık. üç, iki, bir dedi. Benzinimizi gösterdi. Mesela arkadaşlar düz gidin diyor ya. Düz gidin diyorum arkadaşlar. Düz gittiğim zaman buradaki ok görmüş olduğum gibi duruyor ve gidiyormuş oluyor görmüş olduğunuz gibi. Ve diğer arabalar arkadaşlar düz böyle dönmek için arkadaşlar düze basıyorum. Düze basıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Düze basıyorum arkadaşlar. Düze basıyorum arkadaşlar. Direksiyonu böyle çevirdim. Direksiyonu çevirdim. Düze bastım. Düze bastım arkadaşlar, yapıyorum yani böyle oluyor. Direksiyonu çevirdim. Şimdi ben kamera tuttuğum için yapamıyorum. Düze bastım bakın. Biraz da gidelim. Direksiyonu çevirdim arkadaşlar. Direksiyonu çevirdim. Düze bastım bakın. Bakın bakın dönüyor. Ya da şöyle bakın. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Bakın şu olmadı. Böyle yapacağız. Böyle yaptım. Şöyle. De bakın arkadaşlar böyle gidebiliyor. Şöyle D'den gidelim daha rahat göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Niye takıldı arkadaşlar? Pili bitmiş herhalde arkadaşlar. Yok bitmiş arkadaşlar. Bitti zannettim. Şöyle arkadaşlar yaptınız. Şöyle drift de yapabiliyor arkadaşlar. Ben şunu yapamayacağım. Elimde kamera tuttuğum de. Şöyle. Şöyle bu direksiyon çevirdik. D'ye bastık arkadaşlar. Şöyle. Yani şöyle duruyor. Hemen bitiririz. Arkadaşlar burayı izleyene kadar arkadaşlar drift yazabilir. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar drift, yazabilir, drift yazabilirsiniz. Şöyle D'ye. İşte evet arkadaşlar. Böyle bu şekilde birkaç tur daha dönelim. Bir daha da sesini kapatalım arkadaşlar. Sesini açtık arkadaşlar. Sesini kapatalım. Bir daha dinlemiş olduk. Tamam arkadaşlar, uygulamamızdan çıkalım. Şimdi size göstereceğim daha da e, farklı bir tane daha model var. Şunu da şuradan bakın, beyaz ışığı yanıp sönüyor. Beyaz ışığı yanıp sönüyor arkadaşlar. Bunu beyaz ışığını kapatalım arkadaşlar. Buradan aynı göstermiş olduğum gibi yeşile basıyoruz. Yeşile basıyoruz arkadaşlar. Buradan da Tabletimizden de Bluetooth'u arkadaşlar. Silmiyor. Bluetooth arkadaşlar. Ve konumu kapatalım. Kalemini de koyalım. Bunu gelmesi gelmişti arkadaşlar. En fazla bir izlenen videomuz daha kadar ama bence bu olacak. Bundan sonra videomuz. Böyle motorunu açıp falan kapatmayı göstereyim arkadaşlar. Bundan da yine Bluetooth'u ve konumu kapatalım. Ee, şöyle Bluetooth'u ve konumu G P S'i kapatalım arkadaşlar. Böyle şunu göstereyim arkadaşlar. Bunu bir aşağı gidişini sizlere göstermiş oldum uzun ve detaylı bir şekilde. Yanına da bu arabayı koyduğumuz zaman arkadaşlar ee, yüz elli T L'lik ve e, bin yüz T L'lik Legomuzun kıyaslamasını yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi ise bombamızın yanına geliyoruz arkadaşlar. Ee, bunları arkadaşlar oraya götürmeyeceğim çünkü götürmek istemiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bombamızın yanına sonuna gidiyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlediğiniz ee, uzaktan kumanda arabada yazabilirsiniz. Bu arkadaşlar canavar DeathStar arkadaşlar. Canavar dört bin parçalık DeathStar arkadaşlar. Yanında da bu arkadaşlar canavar DeathStar arkadaşlar. Yanında motorları Lego klasik sesleri. Bu canavar DeathStar arkadaşlar. Gerçekten burada e, şey makinesinden çıkartmış olduğumuz, benim eski oyundan çıkarmış olduğumuz üç D printer'dan Iron Man arkadaşlar arkadaşım çıkarmıştı. Burada görmüş olduğunuz gibi gerçekten Darth Vader'ın e, şeyi e, işte Darth Vader'ın diyorum arkadaşlar, Death Star'ın arkadaşlar. İkinci sıra çıktı arkadaşlar. Death Star iki de var. E, gerçekten çok güzel bir Lego klasik arkadaşlar. Burada da Lego klasik arkadaşlar. Bu da e, üç yüz T L. Lego Klasik'in e, kutusu var bir de arkadaşlar. Bir daha göstereyim arkadaşlar. O zaman videomuzun başlığını ne diye değiştiriyoruz? E, yüz altmış T L'lik, üç yüz T L'lik ve e, bin yüz T L'lik ve dört bin T L'lik Lego e, kıyaslama videosu arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi Lego Klasik o motorlu şeyle göstermiştim. Lego Klasik arkadaşlar. Buraya köpek arkadaşlar hayalet hızında. Bunu da arkadaşlar birazdan gelecek. Ee, evet arkadaşlar bu şekilde bu muhteşem dört ürünün incelemesini yapmış oldum. Kanala like atmayı, abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Gerçekten çok fazla emek verdim ve üzerinde çektiğim bir video. Yüklemesi de uzun sürecek. Ama sizin için değer arkadaşlar, kanalımız hızla büyümeye ve e, büyümeye devam etmeye de devam edecek arkadaşlar. Burada da oda vlogu yakında gelecek. Bu da gerçekten bomba video arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kanalımız artıyor arkadaşlar. Yaslar burada arkadaşlar. Ee, oda vlogu gelecek arkadaşlar. Ee, Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tabletinizden, telefonunuzdan söylemiş olduğum gibi bağlayabilirsiniz arkadaşlar. E, telefon Redmi Note sekiz Pro arkadaşlar. Tabletinizden, telefonunuzdan bağlayabilirsiniz. Gerçekten bu muhteşem ürünün incelemesini yapmış bulunduk arkadaşlar. Şöyle arkasını tekrardan sizlere göstereyim. Şöyle arkası da bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşünceye kadar burada arkadaşlar aynen J B L Go'dayken de gelmişti. Burada arkadaşlar MacBook Pro arkadaşlar. Bu arkadaşlar burada söylüyor arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada da koltuğumuz ve üstünde geliniz. Ee, kanala, e, kanala abone olup arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağınıza dikkat etmeyi unutmayın. Ee, yani arkadaşlar e, DeathStar gerçekten bence bayağı güzel. Hatta e, o kadar güzel ki DeathStar'ı bir daha göstereyim. Çünkü dört bin T L fiyatı dört bin beş yüz T L yapar arkadaşlar. Ben aldım bin beş yüz lira arkadaşlar. Arkadaşlar fiyatlar Lego konusunda da çok artıyor. Ee, o yüzden hani Lego alacaksınız, bekletmeyin. Ee, yani yapmak gerçekten eğlenceli. Şöyle bir e, on sekiz yaş artı Star Wars kafa çıktı arkadaşlar. Onlardan alabilirsiniz. Onlar altı yüz lira. Ee, on sekiz yaş ama parçası az ama olsun arkadaşlar. Bu şekilde muhteşem DeathStar. Buradan burası arkadaşlar böyle arkadaşlar hareket fonksiyonlarını göstereyim. Burası arkadaşlar böyle olabiliyor. Ee, burası arkadaşlar böyle çıkabiliyor. Ee, şuraya kapatalım. Çıkabiliyor. Ee, bu arkadaşlar şurasından oynayabiliyor. Burası arkadaşlar böyle oynayabiliyor. Burası arkadaşlar oynayabiliyor. Şuradan oynayabiliyor böyle. Şurada da şeyleri var bunun. Ee, burası arkadaşlar e, mermi atma bölümü. Mermi atabiliyorsunuz. Burada alt tarafı, burada üç katlı gerçekten. Ee, burada arkadaşlar e, buralarını böyle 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 yapabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar ipiyle beraber asansörü var. Şöyle göstereyim. Asansörü var arkadaşlar. Böyle katlarda duruyor. Şimdi geleceğe bakalım üst kata. Bakın arkadaşlar asansörünü şöyle çekeyim. Şöyle çekeyim arkadaşlar asansörünü. Evet arkadaşlar asansörünü çektim. Dört tane de parlayan parçası arkadaşlar.
Şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu like atmayı arkadaşlar. Video yirmi bir buçuk dakika oldu. İzlemeyi unutmayın. Videonun sonuna kadar izleseniz de uzaktan kumandalı araba yazmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, belki de katılmayı arkadaşlar. Ee, görüşlerinizi, beğenilerinizi yorum kısmında bildirmeyi unutmayın. Ee, sizlerin yorumlarını okuyorum. Uzaktan kumanda yaz, e, araba yazanlar arkadaşlar. Hepinize kalp atıyorum. Görüşmek üzere, bay bay.